Oruç, yani insanlara oruç dediğimiz zaman işte aç kalmak, işte e, fakirlerin halinden anlamak gibi aslında doğru olan ama eksik olan şeyler söylerler. Yani oruç sadece aç kalmak değildir. Tabii ki oruç aç kalmaktır. Ancak sadece o değildir. Amaç orada aç kalmak değildir. Oruç aynı zamanda fakir fukaranın halinden anlamak ve onlara yardım etmek bağlamında çok faydalıdır. Doğrudur. Yani bugün gün içerisinde birçok şey canınız istedi ve onu yiyemediniz. İşte düşünün ki onlar iftarda da onu yiyemiyorlar. İşte bu sizi Allah uğrunda malınızı harcamaya sevk edecektir. Nefsi terbiye etmek demiş Barış Çelik. Doğru. Nefsi terbiye etmek. Ancak şöyle bir şey var. Bize bunu geçmişten söylediler ancak bunun mekanizması, bunun e, tam olarak ne olduğunu bize izah edebilen yoktu. Ancak Kur'an'dan biz bunu çok daha net bir şekilde öğrendik. Şimdi oruç şu demek arkadaşlar. Bir insan iki şeyden oluşur. Bakın lütfen bu kısmı dikkatle dinleyin. Çok çok önemli bir bilgi. Hayatınız boyunca her tuttuğunuz oruçta bunu bilerek tutarsanız bu orucu çok daha farklı olacak sizin için. Bir insan iki şeyden oluşur. Bir ruh, iki beden. Yani bizim bir bedenimiz vardır, bir de ruhumuz vardır. Ayna, yani bir kişiye sen kimsin dediğinde adam kişi aynaya bakar değil mi? Aslında onun bedenidir. Beden nedir? Beden bu test süresi boyunca bizim bu dünyada e, bu test süresi boyunca giydiğimiz elbiselerdir. Ruhumuza giydirilen elbiselerdir. Bir insan bedeni doğduğunda, annesinden her insan bedeni doğduğunda o bedene bir ruh atanır. Atanan ruh işte gerçek kişi ruhtur zaten. Peki beden ve ruhu şu şekilde dünyaya geldiğini varsayalım bu seviyede. Beden bu olsun, ruh bu olsun. Beden anne sütüyle beslenir, belli bir yaşa gelir, işte diğer yiyeceklerle beslenir, başka yiyecekleri, hani bütün aklınıza gelebilecek işte saymaya gerek yok. Yani süt, peynir, yoğurt, et, meyveler, sebzeler, aklınıza gelebilecek her şeyle beslenir ve beden büyümeye başlar. Ancak ruh burada kalır. Ruh küçük kalır. Beden büyüdükçe, ruh küçük kaldıkça kişi bedeninin kölesi olur. Ruh bedenin sözünü dinlemeye başlar mecburen. Beden yalan söyleme ihtiyacı hisseder. Ruh ona itiraz edemez küçük kaldığı için. Beden yalan söylemek ister. Beden zina ister örneğin. Ama ruh bunu yapma dese bile ona gücü yetmez. Ona bir şey ifade edemez. Yani daha doğrusu onun üstünde bir gücü olmadığı için ne dese boştur.
Ya da beden e, alkol tüketmek ister ya da başka bir şey ister. Alışkanlıklar vardır, kötü alışkanlıklar. Ya da kötü dil kullanmak ister. Ya da zanda bulunmak ister. Ya da aklınıza gelebilecek tüm kötü şeyler. Beden bunu ister. Ancak ruh bunu istemez. Ve beden az önce saydığım o yiyeceklerle beslenirken ruh ise Tanrı'nın özel dizaynı gereği namazla, oruçla, zekatla, hacla, Kur'an okuması, zikir, tefekkür, kıyam, rükû, secde, aklınıza gelebilecek bu tür meditasyon diyelim bunlara ana başlık. Bunlarla ruh beslenir ve büyür. Şimdi biz oruç tuttuğumuzda ilk zamanlar oruç tutuyoruz şu an. Annemizden doğduk, bedenimiz bu seviyeye geldi ve ruhumuz burada. İlk oruç tutmaya başladığımızda beden çılgına döner. Beden her türlü pisliği yapar tabiri caizse. Ruh ona der ki akşam saat altıya kadar yemek yemeyeceksin, yediye kadar, sekize kadar neyse. Ruh ona bunu söylediğinde beden daha uyanır uyanmaz ona itiraz etmeye başlar. Baş ağrısı yapar, karın ağrısı yapar, sürekli açlık hissi oluşturur bünyede. Ama ruh izin vermez buna. Bu birinci gün çok şiddetli bazı şeyler yaşarsınız. Baş ağrısı, işte ne bileyim az önce saydığım şeyler. Beden sürekli itiraz eder ve isyan eder. Der ki hayır, yiyecek istiyorum. Ruh ve beden arasında bir kavga başlar. Bu kavganın olması gerekiyor. Bu kavga olmadan bu hırçın at, yani bu bedenimiz, bedenimiz hırçın bir at gibidir. Onu dizginlemek ve kontrol altına almak durumundayız. Öfkelenmek durumunda da bu böyledir. Üzülmek durumunda da böyledir. Korkmak durumunda da böyledir. Endişe duyma, kaygı durumunda da bu böyledir. Ruhun büyüdüğü bedenler, ruhu bedeninden büyük olan kişiler bedeni üzerinde çok ciddi söz sahibidir ve iradeli insanlar olarak adlandırılır. Yani e, şartlar ne olursa olsun, atıyorum uyuşturucu kullanmaz. Çünkü Tanrı'nın yasasını bilir. Onu korur ve onun doğru olduğunu bilir. Ve bedeni de ona uymak zorundadır. Şimdi ilk gün orucu tuttunuz. Ruhunuz burada, bedeniniz burada. Bir sürü baş ağrısı, karın ağrısı ya da ruhsal böyle bir sıkıntı yaşadınız. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün beden artık şunu söylemeye başlar. Bu kararlı, bu bana yemek vermeyecek. Bu sefer başlar bedenin ruhunu dinlemeye. Ruhunun sözünü dinlemek zorunda kalır. Çünkü ruh asla kabul etmeyecek. Eğer dirayetli, kararlı, sabırlı olursanız. Ve ruh e, artık söz sahibi olmaya başlayacak. İkinci, üçüncü, dördüncü günden sonra baş ağrısının, karın ağrısının, ne bileyim ya da başka diğer o fizyolojik olayların geçtiğini, hafiflediğini, hatta bittiğini göreceksiniz. Bunun nedeni bedenin ruha itaat etmek durumunda kalmasından kaynaklanır. Beden itaat ettiğinde ruha artık bu e, şeyleri duymazsınız. Bu karın ağrılarını duymazsınız ya da aşırı açlık hissini duymazsınız. Hatta buradaki herkes bunu hissetmiştir.
Buradaki herkes bunu hissetmiştir. Birinci gün oruç tutar, ikinci gün oruç tutar, üçüncü gün bütün olaylar hafifler, o sıkıntılar, stresler. Ve dördüncü, beşinci günden sonra herkes şunu söylemeye başlar. Ya artık alıştık, rahatız ya. Sen değil, bedenin alıştı. Ruhun zaten bunu istiyordu. Bedenin buna artık itaat etmeye başladı. İşte bu bize aslında oruç, ruhumuzun beden üzerindeki söz sahipliğini geliştirir. Yarın bir gün yalan söyleme ihtiyacı olduğunda buradaki yaptığımız bu antrenman var ya, oruçtaki yaptığımız antrenman. Bu bizi hayattaki bütün olaylara karşı doğru olanı tercih etmek için hazırlar. Öfkelenmen gereken bir nokta geldiğinde beden çok çabuk öfkelenir. Beden durmaz, sinirlenir, bağırır, çağırır. Ama ruh onu durdurmak için güçlü olmak durumundadır. Beden burada, ruh burada. Namaz kıldın, oruç tuttun, zekat verdin, zikir yaptın, Kur'an okudun, tefekkür ettin, kıyam, rükû, secde, bunları devamlı yaptıkça ruhun büyür. Ruh buraya geldikten sonra işte iradeli insan dediğimiz ruhu burada, bedeni burada olan insanlardır. İnşallah bunu anlayabilmişsinizdir. Yani oruç tutmak bir nevi bizim hayattaki bütün olaylara karşı vereceğimiz tepki de bu tepkiyi bedensel mi, ruhsal mı vereceğiz noktasında en önemli etkenlerden biridir. Oruç çok önemlidir. Oruç tuttuğunuz her bir gün için aslında ruhunuzu hem ruhunuzu beslemiş oluyorsunuz hem de bedeninizi, bedeni, ruhun bedenin üzerindeki söz sahipliğini artırmış oluyorsunuz. Yarın bir gün zina söz konusu olduğunda bu gene böyle olacak. Ruh buradaysa artık beden zina istediğinde, ruh hayır dediğinde beden ona itaat etmek durumunda kalacak. Yani bu hırçın atı dizginleyip artık istediğimiz yerde koşması, istediğimiz yerde durması, istediğimiz yerde yürümesi gerektiğini, daha doğrusu bunu ona yaptırabilme seviyesine ulaşacağız. Oruç budur. Yani orucu <clears throat> sadece aç kalmak olarak düşünmeyin. Oruç o kadar çok etkilidir ki, örneğin namaz üzerinde orucun da etkisi vardır. Örneğin siz oruç tuttukça, ruhunuz büyüdükçe, bir tek oruçla değil ama bakın. Oruç bir nevi hani böyle uçaklara atıyorum aşırı böyle yüklü bir nitro diyorlar yani, böyle hızlı bir yakıt girişi olur ya, güçlü bir yakıt girişi, böyle tam gaz bir hızlanır. İşte oruç böyledir. Ruh üzerinde. Şimdi biz zaten namaz kılıyoruz elhamdülillah. Zaten zekatımızı veriyoruz. Zaten Kur'an, her gün Kur'an okuyoruz. Her gün zikir yapıyoruz. Her an bir şey söyleyeceğimiz zaman inşallah diyoruz. Evladımızı gördüğümüzde, evimizi, bağımızı, bahçemizi gördüğümüzde maşallah la kuvvete illa billah diyoruz. Kur'an okuyacağımız zaman euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz. Ya da Rabbi euzu bike min hemezati şeyatin ve euzu bike rabbi en yahdurun diyoruz. Bunların hepsi Tanrı'yı hatırlama ve bir nevi aynı anlamda, aynı zamanda da zikirdir bunlar. Bunlar ruhu büyütür, besler ve geliştirir.